Karaman İli Devlet Hastanesi'nden sesleniyorum. Ankara Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç'a buradan sesleniyorum. Benim yeğenim Karaman Spor Okulu'nda hain hain olan, kendini bilmeyen, madde bağımlısı olan, kişiliğini bilmeyen, müstesnasız bir şekilde okulun içerisinde yeğenim katlediliyor silahla. Ve devletin bir polis silahıyla katlediliyor. Buradan hem Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a sesleniyorum. Türkiye'de bu adalet sisteminin değişmesi gerektiğini söylüyorum ve adalet sistemi düzenli gitmediğini söylüyorum. Bütün okullarda okuyan öğrencilerimizin güvenliği alınmıyor. Okul müdürünün öğrencisinden haberi yok. Öğretmeninin haberi yok. Ve okul içerisinde 17 yaşındaki yeğenim daha dün aralarındaki arkadaşıyla tartışırken katlediliyor polis silahıyla.
Dayısının silahıyla.
Bunları Sayın Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a buradan özellikle iletiyorum. Bu adalet sisteminde daha nice çocuklarımız, nice okuyan öğrencilerimiz katledilecek. Bu memlekette hangi çocuklarımız hangi yerde silah karşısında durabilecek? Memleketimizin huzura ihtiyacı var. Memleketimizin daima güvenliğe ihtiyacı var. Memlekette her eline silahı alan, her bıçağı alan öğrenci arkadaşının okul içerisinde saldırıya uğraması, müstesnasız bir şekilde katledilmesi utanç verici. Burası Türkiye, bizim memleketimiz. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Çocuklarımızın okul içerisinde öğrencilerimize sahip çıkamadığımız bir dönemde yaşıyoruz. Halkımız, milletimiz, memleketimizde okuyan çocuklarını yetiştiresiye kadar, bugünlere getiresiye kadar ne çektiğini bilmemiz gerekiyor. Sayın Adalet Bakanı, Sayın çok değerli Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan, bu hastanede, Karaman İli Devlet Hastanesi içerisindeki acımızı ailecek bilen biziz. Sizler acıyı yaşamadığınız için anlayamazsınız. Benim yeğenim, şu andaki morg içerisinde yatan yeğenimin acısını biz çekiyoruz.
Bu memleket sahipsiz mi? Bu memlekette adalet yok mu? Bu memleketin çoluğu çocuğu okullarda katledilmeye mecbur mu? Bu memlekette çocuklarımız her eline madde bağımlısı olarak, bıçak alarak, silah alarak belirsiz bir şekilde okul içerisinde habersiz bir şekilde arkadaşını katletmeye ne hakkı var? Bunun adaleti neyse gereken yapılsın, gereken ceza verilsin, cezasız kalmasın. Bu memleketin meclisi var, adaleti var, her şeyin her önemi var. Memleketimizde sadece acı çekmekle kalıyoruz. Çocuğumuzu toprağa vermekle kalıyoruz. Kara topraklara çocuğumuzu vermekle sadece imtihan oluyoruz. Okullardaki çocuklarımızın güvenliğini daha iyi sağlayalım. Daha iyi hale getirelim. Bizim çocuklarımız niye okullarda katlediliyor? Okulun güvenliği nerede? Okulun amiri nerede? Okulun öğretmeni nerede? Okulun sahibi nerede? Benim adaletim nerede? Ben bunu soruyorum. Benim yeğenim hastanede morgda yatıyor şu anda. Acısını ben biliyorum. Şu anda acımdan dolayı çok çok üzgünüm. Acımızla yaşıyoruz. 17 yaşındaki çocuk niye katledildi? Sadece bunu sormak istiyorum. Gereken Karaman Valiliği, Karaman Savcısı, Karaman Adliyesi'ne sesleniyorum. Bu cinayet en adil bir şekilde cezası verilsin. En adil bir şekilde cezası verilsin. Ben sadece bunu dile getiriyorum. Bunu söylüyorum. Memleketime sahip çıkılması için Sayın İçişleri Bakanlığı'na, Sayın Adalet Sarayı Bakanı Yılmaz Tunç, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, her eline alan madde bağımlısı insanları sokakta, sağda, solda serbest bir şekilde öldürmesi mi gerekir? Benim acım bu kadar. Ben sizlere çok saygı duyuyorum. Buradan selamlarımı iletiyorum. Sayın Cumhuriyet Cumhurbaşkanım Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Yılmaz Tunç'a, buradan tüm haber ekibine selam ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum.